Bebeğin anne karnındaki dönemleri. Döllenme sırasında kadın yumurta hücresine tutunan spermle oluşan yapıya zigot denir. Zigot mucizevi bir varlıktır. Hem annenin hem de babanın toplamda 50.000 genini bünyesinde barındırabilir. Döllenme fallop tüplerinde gerçekleşir ve döllenen yumurta kısa süre içinde kanallardan rahme doğru yolculuğa çıkar. Takibindeki 24-48 saat içerisinde minik zigot çoğalmaya başlar ve blastosit evresine geçilir. Plasenta olarak da bilinen bu evrede minik toplar şeklinde yaklaşık 150 hücre bulunur. Bu yaşam formu embriyo olarak adlandırılır ve bu evre bebeğin 8. haftasına kadar devam edecektir. Anne karnındaki 4. haftasında bebeğin gözleri, kulakları ve solunum sistemi oluşmaya başlar. 7. haftada bebekler parmak emmeye başlar. 8. haftada bebeğin kalp atışları ultrasonik stetoskop yardımıyla hissedilmeye başlanır. 9. haftada bebek bir şeyleri kavrama yetisi kazanır. 11-12. haftalarda nefes alıp veriş başlar ve doğuma kadar devam eder. 11. haftada bebek amniyotik sıvıyı yutmaya başlar. 13-15. haftalarda bebek tat alma duyusuna sahip olur. 16-20. haftalarda dış seslere ve annenin kalp atışlarına karşı hassas hale gelir. 23. haftada bebek uyku alışkanlığı edinir. 6. ayında yağ ve ter bezleri harekete geçen bebek vücudundaki atık maddeleri dışarı atar. 7 aylık bir bebek tekmelemeye ve sürekli hareket etmeye başlar. 9 aylıktan doğuma kadar hemen hemen her hafta 250 gram kilo almaya başlayan bebeğin cildi kalınlaşmaya ve nefes alıp vermeye devam eder.